Merhaba sevgili kardeşlerim. Mutlu pazarlar, mutlu şabatlar olsun bugün size. Bugün Tanrı'nın sözünden paylaşırken İsa'nın yetkisi üzerinde Tanrı'nın sözüne bakalım. Son birkaç paylaşımda İsa'nın nasıl Yahudilerin ülkesindeki her yere yolculuk ettiğini, kalabalıklara öğrettiğini ve hastaları iyileştirdiğini gördük. Bu nedenle izledi. Ama her şeye rağmen din önderlerinin çoğu onu kıskandılar. Çünkü hem onun konuştuğu bilgeliği yalanlayamadılar, hem de yaptığı <clears throat> mucizeleri inkar edemediler. Bugün müjdeyi okumaya devam edeceğiz ve din önderlerinin Şabat günü ile nasıl karşı çıktıklarını göreceğiz. Şabat haftanın 7. günüydü. Tanrı bugünü İsrailoğullarına 6 gün çalıştıktan sonra bir dinlenme günü verdiğini biliyoruz. O dönemin din önderleri olan Ferisiler İsa'yı Şabat gününü ihlal etmekle suçladılar. Çünkü İsa Şabat günü iyi işler yaptı. Bu suçlamayı onun itibarını düşürmek için bir bahane olarak kullanıyorlardı. Çünkü onu suçlamak için herhangi bir kötü davranışını bulamıyorlardı. Şimdi Matta 12:1-8 ayetlerini okuyalım. O sıralarda bir Şabat günü İsa ekinler arasından geçiyordu. Öğrencileri acıkınca başakları koparıp yemeye başladılar. Bunu gören Ferisiler İsa'ya, "Bak, öğrencilerin Şabat günü yasak olanı yapıyor" dediler. İsa onlara, "Davut'la yanındakiler acıkınca Davut'un ne yaptığını okumadınız mı?" diye sordu. Tanrı'nın evine girdi. Kendisinin ve yanındakilerin yemek yasak olacak kahinlerin yiyebileceği ekmeklerini yedi. Ayrıca kahinlerin her hafta tapınakta Şabat günüyle ilgili buyruğu çiğnedik, suçlu sayılmadıklarını kutsal yasada okumadınız mı? Size şunu söyleyeyim. Burada tapınaktan daha üstün bir şey var. Eğer siz ben kurban değil merhamet isterim sözünün anlamını bilseydiniz suçsuzları yargılamazdınız. Çünkü insanoğlu Şabat gününün de Rabbidir. İsa'ya kutsal yazılarda yüzlerce ad ve ünvan verilmiştir. Kendisine verilen bu ünvanlardan biri olan insanoğlu ünvanı İsa tarafından sık sık kullanıldı. Bu insanoğlu ünvanı bize Mesih'in Tanrı özünden soyunup insan olarak kendisini alçalttığını hatırlatır.
Aynı zamanda bize onun yüceliğini açıklar. Çünkü bir insan benzeyişinde doğarak kendisini alçaltan bu kişi tüm insanlık üzerinde tüm yetki ve yargıya sahip olan ile aynı kişidir. Bu konu üzerinde düşünelim. Tanrı'nın sözü, ruhu, gücü ve yüceliği yeryüzüne geldi ve insan bedeni aldı. Evet, İsa Mesih insanoğludur. O Şabat gününün de Rabbidir ve aynı zamanda her şeyin Rabbidir. Ama tüm bu gerçeklere rağmen Ferisiler İsa'nın gerçek kimliğini kabul etmediler. Şimdi bundan sonra olanlara Matta 9-15 ayetlerinde bakalım. İsa oradan ayrılıp onların havrasına gitti. Orada eli sakat bir adam vardı. İsa'yı suçlamak amacıyla kendisine Şabat günü bir hastayı iyileştirmek kutsal yasaya uygun mudur diye sordular. İsa onlara şu karşılığı verdi. Hanginiz bir koyunu olur da Şabat günü çukura düşerse onu tutup çıkarmaz? İnsan koyundan çok daha değerlidir. Demek ki Şabat günü iyilik yapmak yasaya uygundur. Sonra adama elini uzat dedi. Adam elini uzattı. Eli öteki gibi yine sapasağlam oluverdi. Bunun üzerine Ferisiler dışarı çıktılar. İsa'yı yok etmek için anlaştılar. İsa bunu bildiği için oradan ayrıldı. Birçok kişi ardından gitti. İsa hepsini iyileştirdi. Ferisilerin İsa'yı yanlış yapmakla nasıl suçladıklarını görüyoruz. Çünkü İsa onların geleneklerine saygı göstermedi. Ne büyük bir ikiyüzlülük. Bu din önderleri açlara ya da hastalara hiç merhamet duymuyorlardı. Sadece yaptığı işleri, yaptığı ibadetleri göz önünde bulunduruyorlardı. İnsanların Şabat günü iyi işlerin yapılmasını yasaklayan kendi insan geleneklerinin Tanrı'dan geldiğine inanmalarını istiyorlardı. Ama onların kötü yüreklerini bilen İsa onlara Tanrı'nın kutsal yazılarda duyurdukları şu sözleri hatırlattı. Eğer siz ben kurban değil merhamet isterim sözünün anlamını bilseydiniz, suçsuzları yargılamazdınız. Çünkü insanoğlu Şabat gününün de Rabbidir. Kutsal yazılarda söylenenleri okumaya devam edelim. Matta 12, 22-28.
Daha sonra İsa'ya kör ve dilsiz bir cinli getirdiler. İsa adamı iyileştirdi. Adam konuşmaya, görmeye başladı. Bütün kalabalık şaşırıp kaldı. Bu Davut'un oğlu olabilir mi diye soruyorlardı. Ferisiler bunu duyunca bu adam cinleri ancak cinlerin önderi Beelzebul gücüyle kovuyor dediler. Onların ne düşündüğünü bilen İsa şöyle dedi. Kendi içinde bölünen ülke yıkılır. Kendi içinde bölünen kent ya da ev ayakta kalamaz. Eğer şeytan şeytanı kovarsa kendi içinde bölünmüş demektir. Bu durumda onun egemenliği nasıl ayakta kalabilir? Eğer ben cinleri Beelzebul'un gücüyle kovuyorsam sizin adamlarınız kimin gücüyle kovuyor? Bu durumda sizi kendi adamlarınız yargılayacak. Ama ben cinleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorsam Tanrı'nın egemenliği üzerinize gelmiş demektir. Şimdi Yuhanna kitabından okuyalım. Yuhanna 5, 1, 18. İsa bundan sonra Yahudilerin bir bayramı nedeniyle Yeruşalim'e gitti. Yeruşalim'de koyun kapısı yanında İbranice'de Beytesta denilen 5 eyvanlı bir havuz vardır. Bu eyvanların altında kör, kötürüm, felçli hastalardan bir kalabalık yatardı. Orada 38 yıldır hasta olan bir adam vardı. İsa hasta yatan bu adamı görünce ve uzun zamandır bu durumda olduğunu anlayınca iyi olmak ister misin diye sordu. Hasta şöyle yanıt verdi. Efendim, su çalkalandığı zaman beni havuza indirecek kimsem yok. Tam gireceğim an benden önce başkası giriyor. İsa ona kalk, şilteni topla, yürü dedi. Adam o anda iyileşti. Şiltesini toplayıp yürümeye başladı. O gün Şabat günüydü. İyileşen adama bugün Şabat günü dediler. Şilteni toplaman yasaktır. Ama adam onlara şöyle yanıt verdi. Beni iyileştiren kişi bana şilteni topla ve yürü dedi. Sana şilteni topla ve yürü diyen adam kim diye sordular. İyileşen adam ise onun kim olduğunu, orası kalabalıktı, İsa da çekip gitti. İsa daha sonra adamı tapınakta buldu. Bak, iyi oldun. Artık günah işleme de başına daha kötü bir şey gelmesin dedi. Adam gidip Yahudi yetkililere kendisini iyileştirenin İsa olduğunu bildirdi. Şabat günü böyle şeyler yaptığı için İsa'ya zulmetmeye başladılar. Ama İsa onlara şu karşılığı verdi. Babam hala çalışmaktadır. Ben de çalışıyorum. İşte bu nedenle Yahudi yetkililer onu öldürmek için daha çok gayret ettiler. Çünkü yalnız Şabat günü düzenini bozmakla kalmamış, Tanrı'nın kendi babası olduğunu söyleyerek kendisini Tanrı'ya eşit kılmıştı.
Din önderleri İsa'ya neden zulmediyorlar? Onu neden öldürmek istiyorlar? İsa Şabat günü felçli adamı iyileştirdiği için mi? Gerçek neden bu değildi. İsa'yı öldürmek istiyorlardı. Çünkü İsa Tanrı'nın kendi babası olduğunu söylemişti. Din önderleri İsa'nın Tanrı'nın huzurundan gelen Mesih olduğunu kabul edemediler. Tanrı'nın kendi babası olduğunu iddia etmesine tahammül edemediler. Evet, çevremizde de aynı şekilde İsa hakkında konuştuğumuzda birçoklarının tahammül edememesi gibi, çünkü gururları onlara, gururları bu İsa'nın kimliği hakkında onlara tahammülsüzlük veriyor. Gururları Tanrı'nın yüceliğinden daha önde geliyor. Bu yüzden İsa'yı Tanrı'ya hakaret ve küfür etmekle ve onu yok etmek istediler. Aynı şekilde biz de İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu dediğimizde aynı şekilde davranmıyorlar mı kardeşlerim? Aynı şekilde davranıyorlar. Ama gerçekten Tanrı'nın yüceliğini hiçbir şekilde hiçbir güç engel olamaz, olamadı. Yuhanna 5, 19-47 ayetlerini de okuyalım. İsa Yahudi yetkililere şöyle karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Oğul babanın yaptıklarını görmedikçe kendiliğinden bir şey yapamaz. Baba ne yaparsa oğul da aynı şeyi yapar. Çünkü baba oğulu sever ve yaptıklarının hepsini ona gösterir. Şaşırsınız diye ona bunlardan daha büyük işler de gösterecektir. Baba nasıl ölüleri diriltip onlara yaşam veriyorsa, oğul da dilediği kimselere yaşam verir. Baba kimseyi yargılamaz. Bütün yargılama işini oğula vermiştir. Öyle ki herkes babayı onurlandırdığı gibi oğulu onurlandırsın. Oğulu onurlandırmayan onu gönderen babayı da onurlandıramaz. Size doğrusunu söyleyeyim. Sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Böyle biri yargılanmaz, ölümden yaşama geçmiştir. Size doğrusunu söyleyeyim. Ölülerin Tanrı oğlunun sesini işitecekleri ve işitenlerin yaşayacakları saat geliyor. Geldi bile. Çünkü baba kendisinde yaşam olduğu gibi oğula da kendisinde yaşam olma özelliğini verdi. Ona yargılama yetkisini de verdi. Çünkü o insanoğludur. Buna şaşırmayın. Mezarda olanların hepsinin onun sesini işitecekleri saat geliyor.
Ve onlar mezarlarından çıkacaklar, iyilik yapmış olanlar yaşamak, kötülük yapmış olanlar yargılanmak üzere dirilecekler. Ben kendiliğimden hiçbir şey yapamam. İşittiğim gibi yargılarım ve benim yargım adildir. Çünkü amacım kendi isteğimi değil, beni gönderenin isteğini yapmaktır. Eğer kendim için ben tanıklık edersem, tanıklığım geçerli olmaz. Ama benim için tanıklık eden başka biri vardır. Onun benim için ettiği tanıklığın geçerli olduğunu bilirim. Siz Yahya'ya adamlar gönderdiniz. O da gerçeğe tanıklık etti. İnsanın tanıklığını kabul ettiğim için değil, kurtulmanız için bunları söylüyorum. Yahya yanan ve ışık saçan bir çıraydı. Sizler onun ışığında bir süre için coşmak istediniz. Ama benim Yahya'nınkinden daha büyük bir tanıklığım var. Tamamlamam için babanın bana verdiği işler, şu yaptığım işler. Beni babanın gönderdiğine, beni gönderen baba da benim için tanıklık etmiştir. Siz hiçbir zaman ne onun sesini işittiniz ne de şeklini gördünüz. Onun sözü sizde yaşamıyor. Çünkü onun gönderdiği kişiye iman etmiyorsunuz. Kutsal yazıları araştırıyorsunuz. Çünkü bunlar aracılığıyla sonsuz yaşama sahip olduğunuzu sanıyorsunuz. Bana tanıklık eden de bu yazılardır. Öyleyken siz yaşama kavuşmak için bana gelmek istemiyorsunuz. İnsanlardan övgü kabul etmiyorum. Ama ben sizi bilirim. İçinizde Tanrı sevgisi yoktur. Ben babamın adına geldim ama beni kabul etmiyorsunuz. Oysa başka biri kendi adına gelirse onu kabul edeceksiniz. Birbirinizden övgüler kabul ediyor ama tek olan Tanrı'nın övgüsünü kazanmaya çalışmıyorsunuz. Bu durumda nasıl iman edersiniz? Babanın önünde sizi suçlayacağımı sanmayın. Sizi suçlayan umut bağladığınız Musa'dır. Musa'ya iman etmiş olsaydınız bana da iman ederdiniz. Çünkü o benim hakkımda yazmıştır. Ama onun yazılarına iman etmezseniz benim sözlerime nasıl iman edeceksiniz? Evet kardeşler, görüyorsunuz değil mi? Rab İsa'nın onu öldürmek isteyen Ferisileri nasıl azarladığını görüyorsunuz. Rab İsa onlara Tanrı'nın göklerde Mesih'i reddeden kişinin Mesih'in benzersiz sözlerini ve eşsiz işlerini, Vaftizci Yahya'nın tanıklığını, Musa'nın ve kutsal yazıların tanıklığını reddettiğini anlatıyor. Kısaca Mesih'i reddeden kişi Tanrı'nın kendisini reddeder diyor İsa Mesih açıkça. Yani Mesih'i reddetmek, Tanrı'yı reddetmek olduğunu çok açık bir şekilde İsa söylüyor.
Oğlu onurlandırmayan, onu gönderen babayı da onurlandırmıyor demektir diyor İsa. İsa'nın sözünü ve yetkisini reddetmek, Tanrı'nın sözünü ve yetkisini de reddetmektir diyor İsa. Çünkü İsa Tanrı'nın kendisine tüm yargı ve yetkiyi emanet ettiği kişidir ve Tanrı'nın sözüdür. Tanrı'nın sözüne iman etmeyen Tanrı'ya iman etmemiş oluyor. Tanrı'ya ve onun peygamberlerine gerçekten inanan herkes aynı zamanda İsa'nın göklerden gelen Mesih olduğuna da inanmak zorundadır. Mesih'i kabul etmiyorum, Tanrı'yı seviyorum demek yalancı durumuna düşürür insanı. Tanrı Mesih'i insanları kendisine yaklaştırmak için yeryüzüne göndermiştir. Tanrı Mesih'te yüceliğinden soyunarak aramıza gelmiştir ve bizi kendi huzuruna çekmek için. Evet, Mesih'i kabul etmeyen Tanrı'yı kabul etmez demektir. Evet, çünkü Tanrı'nın tüm peygamberleri, hangi peygambere inanırsanız inanın, Tanrı'nın gerçekten Tanrı'dan gelen tüm peygamberlerin Mesih'i kabul etmeden, Mesih'i de dahil söylediği sözler aynıdır. Mesih'i kabul etmeyen Tanrı'yı kabul etmemiş sayılır. Tanrı'yı kabul etmek için Mesih'ten geçmek gerekir. Mesih'te olmak gerekir. Peygamberlerin yazılarını bilen ve onlara inanan kişiler aynı zamanda Meryem oğlu İsa'nın Tanrı'nın dünyanın kurtarıcısı olması için seçtiği kişi olduğuna da inanırlar. Çünkü peygamberler onun hakkında yazmıştır. İsa din önderleriyle konuşurken onlara söylediği buydu. Kutsal yazıları araştırıyorsunuz. Çünkü bunlar aracılığıyla sonsuz yaşama sahip olduğunuzu sanıyorsunuz. Bana tanıklık eden de bu yazılardır. Öyleyken siz yaşama kavuşmak için bana gelmek istemiyorsunuz. Babanın önünde sizi suçlayacağımı sanmayın. Sizi suçlayan, umut bağladığınız Musa'dır. Musa'ya iman etmiş olsaydınız bana da iman etmiş olurdunuz. Çünkü o benim hakkımda yazmıştır. Ama onun yazılarına iman etmezseniz benim sözlerime nasıl iman edeceksiniz? Keşke herkes bu sözlerin üstünde özenle düşünebilse. Çünkü Tanrı bu sözlerin anlamlarını kavrayabilmemiz için bize anlayış vermek istiyor. Tanrı yüreklerimizde gerçeğin egemen olmasını istiyor. Eğer peygamberlere inandığımızı söylüyorsak o zaman onların tanıklık ettiği kişiye, yani İsa Mesih'e iman etmemiz gerekmektedir.
Eğer peygamberlerin yazdıklarına iman ettiğimizi söylüyorsak, o zaman kutsal kitaptaki peygamberlerin tanıklık ettiği kişiye, yani İsa Mesih'e iman etmemiz gerekiyor. Başka yol var mı? Eğer İsa'ya inandığını söylüyorsan, bütün yollarını bırakıp bu sözleri söyleyen İsa'ya iman etmen ve onun sağladığı kurtuluşu kabul etmen gerekiyor. Ya da bu sözleri söyleyen İsa'yı Ferisilerin söylediği gibi Tanrı'ya küfür ediyor diye Ferisiler gibi öldürmen gerekiyor. Bu sözleri söyleyen İsa ya iman edilmesi gereken kişidir ya da Tanrı'ya küfreden kişidir. Bu soruyla sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Gerçekten peygamberlere inanıyor musunuz? Pek çok kişi insanların tanıklığına hemen inanır. Ama ne gariptir ki kutsal yazıları yazan Tanrı'nın pek çok peygamberlerinin onaylanan tanıklığına inanan kişilerin sayısı ne yazık ki azdır. Pavlus Kral Agripa'nın karşısına çıkarıldığı zaman Kral Agripa şöyle sormuştu. Kral Agripa, sen peygamberlerin sözlerine inanıyor musun? Pavlus söylüyor. Kral Agripa, sen peygamberlerin sözlerine inanıyor musun? İnandığını biliyorum. Agripa Pavlus'a şöyle cevap veriyor. Bu kadar kısa bir sürede beni ikna edip Mesihçi mi yapacaksın? Bu ne demektir biliyor musun kardeşlerim? Bu demektir ki peygamberlerin sözlerine inanmak demek, Mesih'e inanmak demektir. Peygamberlerin sözlerine inanıp Mesih'i reddetmek imkansızdır. Sizler peygamberlerin sözlerine inanıyor musunuz? Birçoğumuz inanıyoruz değil mi? Ve Mesih'e de inanıyoruz. Bu soruyu hem kendinize hem çevrenizdekilere sorabilirsiniz. Siz peygamberlerin sözlerine inanıyor musunuz? Siz Rab İsa'nın Ferisilere söylediği sözler üzerinde düşünürken Tanrı sizi bereketlesin ve size konuşsun. Son söz olarak, ama Musa'nın yazılarına iman etmezseniz, İsa diyor ki benim sözlerime nasıl iman edeceksiniz? Eğer Tanrı'ya inanıyorum diyorsanız Mesih'in sözlerine inanmanız gerekiyor. Mesih'in bu yaşam veren sözleri yüreklerinizi değiştirsin ve size yaşam versin. Esenlikle kalın. Amin.